Şimdi rüzgar üstü gitme, rüzgar altı gitme, biraz onlara bakacağız. Ben onlardan epeydir bahsetmek istiyordum. Uygun bir hava bekliyordum aslında. O havayı sonunda yakaladık. Şu an hafiften bir lodos var. Bu lodosta nasıl ilerleyeceğiz ona bakacağız. Burada önemli olan, daha önce göstermiştim, bu güvenlik bağını mutlaka takmamız gerekiyor. Çünkü bu rüzgarlı havalarda, yani özellikle rüzgarlı havalarda board'un sizden düştüğünüzde uzaklaşmamasını sağlar. Hayati bir önemi var. Özellikle açık denizde böyle bir deneme yapacaksanız çok kritik. İşte standart boyunuza göre ayarladığınız bir kürek doğal olarak ve biz hazırız. Gördüğünüz gibi açıktan rüzgar geliyor. Burnu döner dönmez buradan hemen rüzgarla karşılaşacağım. Yaklaşık işte bir metre boyunda dalga var. Dalga genişliği de yaklaşık 3 metre falan. Şimdi güzelce kalkalım ayağa. Bastığımız yer. Genelde rüzgar üstü çıkarken bazen sol ayağımı öne alıyorum. Dominant ayağı biraz öne alıyorum. Burada önemli olan küreği istikrarlı çekmek ve çektiğiniz zaman dalga geldiği zaman karşınızdan o dalgaya karşı her zaman kuvvetinizi uyguluyor olmanız. Kürek kuvveti yok olduğunda burada sıkıntı olur. Şimdi önden bakın, rüzgar üstü gidiyorum, aynı anda da dalga bakın. Her seferinde bir dalga çarpıyor ve bu dalga çarpması beni bir sarsıyor. Bu sarsmalarda sarsılmadan önce sarsılacağınızı anlayarak kendinizi kürekten destek alarak itmeniz lazım. Yani karşıdan dalga geldiğini gördüğünüzde kürek hazır olmalı, suya hazır olmalı. Zamanlamayı mutlaka ona göre yapmalısınız. Evet. Burada diğer önemli konu, eğer gideceğiniz istikamet tam birebir rüzgar üstüyse, en kolayı o aslında. Birebir rüzgar üstüyse sürekli kürek çekiyoruz, hiç ara vermiyoruz. Yani gitmek istediğiniz yerin kerteriz dediğimiz açısını belirledikten sonra burnunuzu hiç o istikametten ayırmıyorsunuz. Dalganın ve rüzgarın estiği yönü mutlaka sürekli kontrol ediyorsunuz. Dalgalar büyüdükçe darbeler büyüyecek. Darbeler büyüdükçe işiniz zorlaşacak. Tavsiyem, 10 knot'un üstünde yaklaşık bu 14 kilometre, 15 kilometre falan bir hıza denk gelir. 10 knot'un üstünde hava için pek önermiyorum. Özel donanım lazım, özel board lazım. Ya mutlaka can yeleği lazım. Zaten can yeleği sürekli olmalı. Gördüğünüz gibi dalga boyu büyüdükçe iş biraz daha zorlaşıyor. Eğer board'unuzun burnu biraz daha hidrodinamikse daha işiniz kolaylaşır. Burada all around bir board var benim altımda şu anda. Bu sebeple biraz rüzgarı ve dalgayı kafadan darbeli alıyorum. Evet, bu şekilde. Burada kritik nokta dediğim gibi tek kürek olduğu için, dümen olmadığı için küreğin frekansı hızlı ama dalgaya göre olacak. Evet, şimdi rüzgar altı gideceğiz. Onu çalışalım. Evet, şimdi rüzgar altı gideceğiz. Havayı görüyorsunuz yaklaşık yani iki kuvvetine falan orta halli bir hava var. Burada dediğim gibi öncelikle safety leash, güvenlik bağınız iyi olmalı. Burada genelde hani biraz rüzgarı ve dalgayı da hissederek arkadan bir dalga geldiğini anladığınızda ayağınızı, sol ayağınızı biraz önde alırsanız, ben sol ayağımı alıyorum, yanlış olmasın. Çok hafif bakın böyle. Biraz daha istikrarlı gidersiniz. Ha, bir nevi şey yapar gibi, board yapar gibi. Evet. Hazırız. Ellerimizi koyduk. Bacaklarımız uygun yerde. Evet, rüzgar altı gitmek, üstü gitmekten biraz daha zor açıkçası. Evet. Evet, başlıyoruz. Şimdi burada başladık küreye. Bakın arada dalgaya sırtına biniyorum. Dalganın sırtına bindiğinizi hissettiğinizde biraz daha kuvvetli çekebilirsiniz. Ama dalganın kuvveti bittiğinde geriye doğru yığılacağınızı, yani board'un geriye doğru düşeceğini hissederek açınızı ona göre ayarlayacaksınız. Bakın dengemi kaybettim, hemen dizin üstüne çöktüm. Board'dan düşmek biraz zaman kaybettirdiği için dikkatli olmakta fayda var. Evet. Kırılan dalga daha riskli. Ama burada önemli olan board'un dalganın üzerine bindiğinde kuvvetinize vermiş olması küreğin. Orada bakın dalganın üstüne biniyorum.
Daha kolay ilerliyorum. Kırılan dalgalarda biraz daha board'u sörf tahtası gibi kullanmak gerekiyor. Küreği de dümen gibi kullanmak gerekiyor. Bu videoları daha sonra dış çekimde de koyacağım. Şu anda tek olduğum için dış çekim yapamıyorum. Sürekli küreği ve burnu görüyorsunuz. Kusura bakmayın. İşte dalganın üstündeyim. Bakın indim. Evet, dalganın üstündeyim. Gidiyorum. Ve indim. Bu şekilde devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Evet, burada rüzgar bitti. Sanırım kısmen bu şekilde biraz açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi dış çekimlerle de biraz daha açıklayıcı şeyler yapacağım.